Tabii aynen.
O diyor.
Teşekkürler. Aynen sağ ol komşu. Aynen. Bravo kedi bravo bak. Ye. Götür bak götür. İki. Denize girseydik bak ne olacaktı? Hasta olacaktık bak. Ben gerçi üşümüyorum ama. Bravo. Kızım. Kızım. Ne olmuş sana öyle? Kilo mu almışsın? Bravo kedi. Bravo. Bak. Orijinal yumuşakçalardan. Kim kaldı? Bravo. Sabah akşam hayvan besleyen bandırmalı travestiler gibi. Bravo. Aferin kedi. Hem aktif hem pasif diyecek halimiz yoktu. Hoş bakkalın oğlu gibi olacak halimiz yok. Ha ha ha. Kızım. Kızım bak. 40 yaşında kadın gibi olmuşsun. Ne güzel. Bak Allah'ın sopası yok. Bravo kedi. 10 numara 5 yıldız bak. Şak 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 şak. Gorgeouskykhan saat.